Onun için eğer verdiğin kurban, memleketindeki kurbanın, orta kurbanın fiyatını tutmuyorsa o kurbanı ister kes ister de kesme. Veya kurban veriliyor, alın kurbanlar. Kurban alıyorum ama bunun kurbanın kesme parasını da, kurban parasını veren özel vermesi lazım. Bir kalkıp da müessese ya ben kurbanı kestim de gel buradan al onu demesi de caiz değil. Kendisi alacak geçecek oraya onun borcu da hayır yapacak şey ya. Allah'ın dinini almışlar angaryaya. Başka bir iş olsa o angarya yok. Kurban al şu kadar para, kurban, herif alıyor kurbanı. Sonra sorayım ne yapalım şimdi? Bu fiyattan kurban alamayız. Şimdi başkası sen onun kurbanının parasını verecek. Yani dilenecek müesseseler sana kurban kesme. Borçluysan kesme ne? Zaten Allah istemiyor borçlu değilsen.